Benim taraftarlık tecrübelerimin bu bocalamadan anladığı kaleci, stoper, sağ beki ve orta saha transferinden en az biri olmayacak. Bu kaleci olmamalı. Ben o aşamayı da geçtim Herkül. Ben kaleciyi sağ salim, düzgün, iyi, oh be tamamdır diyeceğim bir kaleci alsınlar. Gerçekten itiraz etmeyeceğim bak. Gerçekten. Daha iyisi olabileceğini bilsem bile etmeyeceğim. Çünkü bu saatten sonra iş başka yere gidiyor. Bak kötü bir yere gidiyor yani. Korkuyorum şu an. Korkuyorum bacanak. Çünkü benim en son güvencem son kale Berke Özer'di. Ha, güzel espri bu arada. İstemeden oldu ama. Son kale Berke Özer'di abi. Hiç kimseyi alamadın mı? En kötü ulan bu nasıl iletişim baştan alsaydınız ya böyle saçma şey mi olur derdin. Berke Özer gelirdi çözülürdü yani. Berkay Sayın, Uğur abi ben Galatasaray'ın sorunsuz bir transfer dönemi geçirdiğini hatırlamıyorum.